Herkese merhaba. 3. Medipol İnsan Kaynakları Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu yıl online olarak üçüncüsü düzenlenen Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri'nde Türkiye'nin en iyileri yeniden ödüllerine kavuşacak.
Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri farklı alanlarda yıldız olma özelliği gösteren firmaların ya da kişilerin başarılı uygulamalarının topluma olan katkıları ile yenilikçi ve yaratıcı girişimlerini tanıma fırsatının üniversiteli gençlerimize örnek teşkil ederek özendirilmesi ve yapılan projelerin desteklenmesi amacıyla düzenlenmektedir. 3. Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri sürecinde ödül almaya hak kazanan kişilerin ve firmaların belirlenmesi için halka açık bir oylama yapılmıştır. Bu oylama ile katılımcılar kategoriler için belirlenen kişi ve firmaları direkt olarak oylayabilmiş veya yorum kısmında dilediği kişi veya firmayı belirtmiştir.
3. Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri 2020 yılını değerlendirme kapsamına almaktadır. 14 kategori ve bir jüri özel ödülünden oluşmaktadır. Ödül sahiplerini açıklamadan önce törenin düzenlenmesinde katkılarını eksik etmeyen İstanbul Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümü Başkanı ve Kulüp Danışmanı Doçent Doktor Pelin Vardarlıer'e konuşmasını yapmak üzere bağlanıyoruz. Merhabalar Pelin Hanım.
Herkese merhabalar. Merhaba Şule Hanım.
Merhabalar.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba Pelin Hocam. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle uzaktan da olsa sizlerle aynı heyecanı yaşadığımı belirtmek isterim. Ben Doçent Doktor Pelin Vardarlıer, İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölüm Başkanı olarak İnsan Kaynakları Yönetimi Bölümü son sınıf öğrencilerimle birlikte hazırladığımız Medipol İnsan Kaynakları törenini üçüncü kez sizlerle gerçekleştirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Her yıl siz değerli izleyicilerimizle bir araya gelerek düzenlediğimiz ödül törenimizi bu yıl pandemi sebebiyle çevrim içi olarak gerçekleştiriyoruz. 3. Medipol İK ödülleri kapsamında halka açık oylamamız ile ödüller sahiplerini bulmuştur. Ödül kazanan bütün firma ve kişileri tebrik eder, başarılarının devamını dilerim.
Ayrıca bu organizasyonda bizi yalnız bırakmayan Promodia Works ekibine, İlker Bey'e ve basın sponsorumuz Tower Life danışmanlık firmasına da teşekkür ederim. Dilerseniz şimdi yılın enlerini gelin hep birlikte öğrenelim. Herkese keyifli seyirler dilerim.
Çok teşekkür ederiz Pelin Hanım. Sağlıklı günler dileriz.
Görüşmek üzere, sağlıklı günler.
Hoşçakalın.
Pelin Vardarlıer'e konuşmasından dolayı teşekkür ederiz. İlk kategorimiz olan yılın en çok çalışılmak istenen kurumu. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Mercedes-Benz Türkiye. Başarılarından dolayı Mercedes-Benz Türkiye ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Mercedes-Benz İnsan Kaynakları Direktörü Sayın Betül Çorbacıoğlu Yaprak'a bağlanıyoruz.
Merhaba, ben Mercedes-Benz Türk İnsan Kaynakları Direktörü Betül Çorbacıoğlu Yaprak. Mercedes-Benz Türk ailesi olarak yılın en çok çalışılmak istenen kurumu kategorisinde hem öğrencilerin hem halkın oylamalarıyla birinciliğe layık görüldüğümüz için çok gururlandık, çok teşekkür ederiz. Biz 6500 kişilik samimi ve birlikte çalışmaktan çok keyif alan bir aileyiz. İnsanı merkeze alan, güvene dayalı, herkese eşit fırsatlar sunan uluslararası bir çalışma ortamımız var. Bütün bu özelliklerimizle pozitif çalışan deneyimini hedefliyoruz. Gençlerle hem kampüs aktivitelerinde hem sosyal medya ve kariyer platformlarında bir araya geliyoruz. Onlara Mercedes-Benz Türk dünyasından çeşitli kesitleri samimi bir dille aktarmaya çalışıyoruz. Bugün bu ödülle anladık ki sizlerin beklentileri bizim sunduklarımızla örtüşüyor. Özellikle bu bizi çok mutlu etti. Bu başarıda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve oy veren herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Sayın Betül Çorbacıoğlu Yaprak'a konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sıradaki kategorimiz yılın en iyi sosyal sorumluluk projesi. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Çocuklar için Birlikte Adım Atalım projesiyle Flo. Başarılarından dolayı Flo ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Flo İşe Alım Yöneticisi ve Kariyer Yöneticisi Sayın Pınar Kahraman Sancaklı'ya bağlanıyoruz.
Medipol Üniversitesi'ne öncelikle insan kaynakları sonrasında tüm Fül ailesi adına teşekkür ederiz. Bu ödülü hepimiz adına alıyoruz. Özellikle sosyal sorumluluk alanında bu ödülü aldığımız için ayrıca onurlandık. Umarız bir sonraki etkinliklerimizde hep birlikte bir araya gelebileceğimiz günleri de görürüz.
Konuşmasından ötürü Sayın Pınar Kahraman Sancaklı'ya teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kategorimiz yılın en iyi hayvan dostu projesi. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Mama Gönder projesiyle Getir. Başarılarından dolayı Getir ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Getir kurucu ortağı Sayın Tuncay Tütek'e bağlanıyoruz.
Merhaba Medipolliler. Biz Getir olarak dünyada bir ilki gerçekleştirdik ve 10 dakikada market ürünlerini olduğunuz yere getirdik. Bu dünyada bir ilkti. Bunu teknolojimiz sayesinde yaptık. Biz özünde bir teknoloji şirketiyiz ama hayatımız sokaklarda geçiyor. Hayatımızın ve sokaklarımızın rengi süsü olan kedi köpekleri çok seviyoruz. Kurulduğumuz günden beri de 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü'nde sokak hayvanlarına mama bağışı yapıyoruz. Bu yıla kadar 4 Ekim'de 100 tondan fazla mama bağışı yaptık. Ki bu seneye kadar 50 ton yapmıştık. 2020'de rekor kırarak bir 50 ton daha getirdik ve toplam 100 tonluk bir bağışa imza attık. Haytap ile bunu barınaklardaki ve sokaklardaki hayvanlarımıza ulaştırdık. Bu sene 2020'de ayrıca pandemi sırasında sokaklardaki özellikle kedi köpeklerimiz mamasız kaldılar. Onlara mama götüren belediyeler ve gönüllüler gidemediği için yeni bir kampanya başlattık ve bu kampanyada da müşterilerimiz sayesinde 23 ton daha mama topladık. Biz Getir olarak hayvanları seviyoruz. Birçok Getir'in evinde kedi köpek var. Benim de evimde bir kedim var. Biz özellikle sokak hayvanlarını sevmeye devam edeceğiz ve mama bağışlarımız devam edecek. Bizi bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ederiz.
Sayın Tuncay Tütek'e konuşmasından dolayı teşekkür ederiz.
Sıradaki kategorimiz en iyi TEDx konuşmacısı.
Bu kategorimizde ödülün sahibi ise kadın bedeni kimsenin oyun alanı değildir konuşması ile Sayın Profesör Doktor Uğur Batı. Başarılarından dolayı Sayın Profesör Doktor Uğur Batı'yı tebrik ediyor. Ödül konuşması için kendisine bağlanıyoruz.
Sevgili Medipol Üniversitesi öğrencileri, işte benim hayatımın klasiği bu hafta içerisinde aldığım çeşitli ödül ve plaketleri görüyorsunuz. Klasik bir hafta benim için. Kimsesiz kuzular için yaptığım çalışmalardan ötürü bir onur ödülü aldım. Aynı zamanda borsada en çok kazanç sağlayan yatırımcı ödülünü de bu hafta içerisinde aldım. En iyi gezgin ödülü geldi. Tahmin ediyordum, bekliyordum bunu. Aynı zamanda hakkında bir kitap yazıldı. Hayalperest Çocuk diye. Allah'ım yine bir şeyler. Bunu verdiler. Yani tam olarak anlamadım ama böyle bir şey de var. Tabii bunların arasında benim için en özeli 3. Medipol İnsan Kaynakları alanında bana verilen en iyi TEDx konuşmacı ödülü. Size teşekkür ediyorum. Sevgili Pelin Vardarlıer hocama çok teşekkür ediyorum ve sizi çok seviyorum.
Konuşmasından dolayı Profesör Doktor Uğur Batı'ya teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kategorimiz Evde Kal videosunu en iyi çeken ünlü. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Nil Karaibrahimgil. Başarılarından dolayı Sayın Nil Karaibrahimgil'i tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak için kendisine bağlanıyoruz.
Merhaba. İstanbul Medipol Üniversitesi beni evde kal videosunu en iyi çeken ünlü seçmiş. Çok teşekkür ederim. Bugünlerden çok güzel bir anım oldu. Size de moral olduysam ne mutlu bana.
Konuşmasından dolayı Nil Karaibrahimgil'e teşekkür ederiz.
Sıradaki kategorimiz insan kaynaklarında dijitalleştirmeyi en etkin kullanan kurum. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Turkcell. Başarılarından dolayı Turkcell ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Turkcell İşe Alım Müdürü Sayın Rümeysa Kaymakçı'ya bağlanıyoruz.
Arkadaşlar merhabalar. Rümeysa Kaymakçı ben. Turkcell'de işe alım müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün arkadaşlarım benimle çok güzel bir haberi paylaştılar. Değerli üniversitelerimizden Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Kulübü tarafından güzel bir ödüle layık görülmüşüz. Hem tüm kulüp üyelerimize, kulüp başkanlarımıza, kariyer merkezi yöneticilerimize ve bizi oylayanlara içten teşekkürlerimi sunmak isterim.
Tabii dijitalleşme bir yolculuk, baktığımız zaman bitmeyen bir yolculuk. Evet, biz Turkcell olarak yıllardır çok emek veriyoruz insan kaynaklarında bu yolculuğa. Ama siz değerli gençlerimizin katkısıyla da çok daha iyi yerlere taşıyacağımıza eminim. Hepinize içten sevgilerimi sunuyorum. Sağlıklı günler dilerim.
Konuşmasından dolayı Sayın Rümeysa Kaymakçı'ya teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kategorimiz yılın en iyi iş dergisi. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Franchise Market Türkiye. Başarılarından dolayı Franchise Market Türkiye ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Genel Yayın Yönetmeni Sayın Melis İstanbullu'ya bağlanıyoruz.
Yılın en iyi iş dergisi ödülü için Medipol Üniversitesi'nin tüm muhteşem öğrencilerine, Sayın Pelin Vardarlıer hanımefendiye ben ve ekibim adına çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca tüm Türkiye okurlarımıza, Franchise Market Türkiye dergisi sevenlerine, bilgi ve tecrübelerini aktaran tüm yazarlarımıza buradan tek tek tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler Medipol Üniversitesi.
Sayın Melis İstanbullu'ya konuşmasından dolayı teşekkür ederiz.
Sıradaki kategorimiz yılın en iyi insan kaynakları danışmanlık firması. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise İK Üssü Eğitim ve Danışmanlık. Başarılarından dolayı İK Üssü ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Genel Direktörü Sayın Dilan Ayhan'a bağlanıyoruz.
Merhaba, İK Üssü Eğitim ve Danışmanlık Firması Genel Direktörü Dilan Ayhan ben. Üçüncüsü düzenlenen Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Ödülleri'nde yılın en iyi İK Danışmanlık Firması kategorisinde almış olduğumuz bu ödül için oldukça mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Başta Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölüm Başkanı sevgili Doçent Doktor Pelin Vardarlıer'e, öğrencilerine ve oylarıyla destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler İK Üssü olarak sektöre ve bireylere yeni trendlerle ve yeni eğitim tasarımlarıyla katkı sağlamaya ve İK alanına dijital dünyadaki gelişmelere paralel olarak yeni sistemler kurarak farklı bir bakış açısı getirmeye her zaman devam edeceğiz. Çok değerli olan bu ödülü ben tüm İK Üssü ekibime armağan ediyorum. Çünkü bir araya gelmek başlangıç, bir arada durabilmek ilerleme ve birlikte çalışmak da sonunda başarı getiriyor. Bu doğrultuda başarımızı ödüllendiren Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Bölümü ailesine sonsuz sevgilerimle.
Konuşmasından ötürü Dilan Ayhan'a teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kategorimiz yılın en iyi iş arama portalı. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Kariyer.net. Başarılarından dolayı Kariyer.net ailesini tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak üzere Ürün Yönetimi ve Pazarlama Genel Müdürü Yardımcısı Sayın Ezgi Kargan'a bağlanıyoruz.
Merhaba, Medipol Üniversitesi öğrencilerine 3. Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri'nde Kariyer.net'i yılın iş arama portalı olarak seçtikleri için çok teşekkürler. Biz her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Gerek online verdiğimiz eğitimlerle, gerek kampüse gelerek, gerekse binlerce iş ilanımızla hem iş hem de staj arayışınızda her zaman yanınızdayız. Tekrar çok teşekkürler.
Konuşmasından dolayı Sayın Ezgi Kargan'a teşekkür ederiz.
Sıradaki kategorimiz yılın en çok dinlenen sanatçısı. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Zeynep Bastık. Başarılarından dolayı Sayın Zeynep Bastık'ı tebrik ediyor. Ödül konuşması yapmak üzere kendisine bağlanıyoruz.
Herkese merhabalar. Çok teşekkürler bu güzel ödül için. İstanbul Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Ödül Töreni'nde bana yılın sanatçısı ödülünü layık görmüşsünüz. Oy veren herkese sonsuz teşekkürler. Hepinize çok öpüyorum. Sevgiler. Bay bay.
Konuşmasından dolayı Sayın Zeynep Bastık'a teşekkür ediyoruz. Sıradaki kategorimiz yılın en iyi oyuncusu. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Ezgi Mola. Başarılarından dolayı Sayın Ezgi Mola'yı tebrik ediyor. Ödül konuşması için kendisine bağlanıyoruz.
Merhabalar, bu sene üçüncüsü düzenlenen Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri'nde beni yılın en iyi oyuncusu ödülüne layık görmüşsünüz. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve bu ödül töreninde emeği geçen herkese saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürler.
Konuşmasından dolayı Ezgi Mola'ya teşekkür ediyoruz.
Sıradaki kategorimiz yılın en fayda sağlayan sosyal medya fenomeni.
Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Pelin Akil Altan. Başarılarından dolayı Sayın Pelin Akil Altan'ı tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak için kendisine bağlanıyoruz.
Selamlar arkadaşlar. Öncelikle söylemeliyim ki gerçek bir ödül törenine gidermişçesine böyle hazırlandığıma bakmayın. Altımda gayet pijamalarım ve komik pofidik terliklerimle karşınızdayım. Siz şey imaj edin, böyle gölge oyunlarıyla değil de karşınızda koca sahnede altımda karem eteğim ve topuklu ayakkabılarımla size sesleniyorum. Ve bu yılın en fayda sağlayan sosyal <laughs> medya fenomeni ödülüne beni layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Kargoda ufak bir aksaklık olmuş. Yıldızımı düşürmüşler ama hiç problem değil. Önemli olan niyet. Sizin yıldızınız sönmesin, düşmesin ve hayatta her zaman yaşlılara, çocuklara, sevdiklerimize, doğaya, sevmediklerimize fayda sağlayacağımız, bir şeyler katabileceğimiz, gülümsetebileceğimiz sağlıklı, güzel günler diliyorum.
Konuşmasından dolayı Sayın Pelin Akil Altan'a teşekkür ediyoruz. Sıradaki kategorimiz yılın en iyi farkındalık yaratan yazarı. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Gülseren Budayıcıoğlu. Başarılarından dolayı Gülseren Budayıcıoğlu'nu tebrik ediyor. Ödül konuşmasını yapmak için kendisine bağlanıyoruz.
İstanbul Medipol Üniversitesi'nin bana verdiği bu ödülü önce sizlerle paylaşmak istiyorum. Yılın en iyi farkındalık yaratan yazarı ödülünü layık görmüşler bana. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum böyle bir ödülden. Çünkü ben yazmaya başladığımda gerçekten de en önemli hedefim toplumda bir farkındalık yaratabilmekti. Bunun hayatlarımızda çok önemli olduğuna o kadar inanıyorum ki binlerce hastadan, binlerce danışandan sonra o kadar güzel şeyler öğretti ki insanlar bana. Ben de bu öğrendiklerimi bu kitaplar aracılığıyla hep insanlara ulaştırmak istedim. Tekrar sevgili İstanbul Medipol Üniversitesi öğrencilerine, öğretim üyelerine teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Konuşmasından dolayı Sayın Gülseren Budayıcıoğlu'na teşekkür ederiz.
Sıradaki kategorimiz özel ödül kategorisi. Bu kategorimizde ödülün sahibi ise Tower Life Danışmanlık firması. Desteklerinden dolayı Tower Life Danışmanlık ailesine teşekkür eder ve ödülleri için kendilerini tebrik ederiz. Tower Life Danışmanlık CEO'su Sayın Selen Almaç Deniz'e konuşması için bağlanıyoruz.
Medipol Üniversitesi'nin düzenlediği 3. Medipol İnsan Kaynakları Ödül Töreni'nde Tower Life Danışmanlık Jüri Özel Ödülüne layık görüldü. 8 yıldır danışmanlığını yürüttüğümüz tüm markalarımıza, birlikte çalışmaktan mutluluk duyduğum marka yöneticilerimize ve bizi bu ödüle layık gören kıymetli jüri üyelerine teşekkür ederiz.
Konuşmasından dolayı Sayın Selen Almaç Deniz'e teşekkür ederiz.
Şimdi ise organizasyonumuzu ve bizlere desteklerini esirgemeyen sponsorlarımıza ödüllerini takdim etmek istiyoruz. 3. Medipol İnsan Kaynakları Ödülleri kapsamında ana sponsorumuz olan ve bizlerden desteklerini esirgemeyen Promedia Works Reklam Ajansı'na teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve konuşmasını yapmak üzere Promedia Works Reklam Ajans kurucusu Sayın İlker Ezibay'ı davet ediyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi yayınlar, hoş bulduk. Herkese merhaba.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, iyi. Siz iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Muhteşem bir yayın oluyor.
Çok
Harika.
Keyifli gidiyor.
teşekkürler.
Merhaba Beyza Hanım.
Merhaba İlker Bey.
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sene de çok heyecanlıyım bu projenin içerisinde olduğumdan dolayı. Sizleri izlerken de çok keyif aldım. Açıkçası tekrar bu sene bizi bu projenin içerisine dahil eden Pelin Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bu projede bu sene de bizim yer almamıza vesile oldu. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Çok da sözü uzatmak istemiyorum. Harika gözüküyorsunuz. Enerjiniz
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
muhteşem. Sizi izlemekten acayip keyif alıyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Senin söylemek istediğin bir şey varsa ben seni dinleyeyim. Çünkü ben ödülümü alıp bir an önce gitmek istiyorum.
Evet.
Çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum burada.
<laughs> O zaman İnsan Kaynakları Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Beyza Erdoğan, İlker Ezibay'a ödülünü takdim ediyor.
Şu an çok heyecanlıyım.
İlker Bey, desteklerinizden ötürü sizden çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ekibinizin enerjisi, destekleriniz bizim için çok değerli.
Çok teşekkür ederiz.
Şöyle ödülünüzü.
Desteğiniz için tekrar teşekkürler.
Şöyle bir zafer kutlaması yapalım.
Tekrardan çok teşekkürler.
Ben aslında bu ödülü kameranın arkasında görmediğiniz ekip arkadaşlarım da var. Taner Bey, Ögeday Bey, ofiste çalışan arkadaşlarımız. Yani hepsi için alıyorum. Ve en önemlisi böyle pırıl pırıl insanların yanında bir üniversiteden ödül almak çok önemlidir. Bunu unutmayın. Bir üniversiteden ödül alıyorsanız doğru yerdesinizdir. Ödül alan herkese şunu söylüyorum. Gerçekten ve gerçekten bu üniversiteden ödül aldığınız için çok şanslısınız. Ben de çok şanslıyım. Böyle insanlardan ödül aldım.
Ne güzel konuştunuz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür
Sağ
Başarılarınızın devamını
ederiz.
olun.
diliyorum hepinizin.
Çok teşekkürler.
İnşallah bir sonraki organizasyonda da yine birlikte oluruz.
İnşallah.
Siz olmayacaksınız ama siz gidicisiniz, ben kalıcıyım.
Çok teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Şimdi sırada beraber ödül törenini sunduğumuz Şule Hanım'a ödülünü takdim etmek üzere İnsan Kaynakları Kulübü Yönetim Kurul üyelerinden Yaşar Önem'i davet ediyoruz.
Herkese merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Medipol İnsan Kaynakları Kulübü ödül töreninde yılın enlerini sizlere takdim ediyoruz. Sayın Şule Gümüş'e plaketimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca bu süreçte pozitif enerjisini ve desteğini bizden bir an olsun esirgemeyen Şule Hanım'a, kulübüm ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Çok naziksiniz. Sizin gibi pırıl pırıl öğrencilerden böyle bir ödül almak, özellikle Medipol Üniversitesi'nden de bu ödülü almak benim için çok gurur vericiydi. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Şöyle.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Şimdi sırada ödül törenini beraber sunduğumuz sevgili partnerim Mustafa Yılmaz'a plaketini takdim etmek üzere İstanbul Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Kulübü Kulüp Başkan Yardımcısı Zehra Yiğit'i davet ediyorum. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Bu yıl tekrar sizlerle olmanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz. Ben de bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz İnsan Kaynakları Ödül Töreni'nden dolayı, emeklerinden ve katkılarından dolayı sevgili arkadaşım ve kulüp başkan yardımcımız Mustafa Yılmaz'a plaketini takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür
Ne
Emeklerinden dolayı çok
ederim.
mutlu.
teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle bir organizasyonda ödül töreninde bulunmak benim için çok gurur verici. Arkada emeği geçen İnsan Kaynakları Kulübü ekiplerine çok teşekkür ederim. Bu ödül töreni bence şahane oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese merhaba. Ben İstanbul Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep Akpınar. Güzel bir ödül töreninin daha sonuna geldik. Bizler bu süreçte Medipol İnsan Kaynakları 4. sınıf öğrencileri olarak çok keyifli bir süreçten geçtik ve güzel kazanımlar elde ettik. Bu yıl heyecanımızı yüz yüze paylaşamasak da online platformlarda sizlerle bir araya gelmenin gururunu yaşıyoruz. Ödül alan bütün firma ve kişileri tebrik ederiz. Tüm süreç boyunca bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Hocamız Pelin Vardarlıer'e, değerli sponsorlarımız Promedia Works ve Tower Life Danışmanlığa ve sevgili sunucularımız Şule Hanım ve Mustafa Bey'e teşekkürü borç biliriz.
Burada görünenin aksine arkada kocaman bir ekibe sahibiz. Tüm ödül töreni süreci boyunca aşamalarda görev alan Medipol İK 4. sınıf arkadaşlarıma teşekkür ederim. Artık mezun oluyoruz ve hepimizin önünde uzun bir yol var. Her bir arkadaşımın kariyer kapılarının sonuna kadar açık olmasını diliyorum. Bizlerden sonra bayrağı devralacak arkadaşlarımızın da aynı kalitede güzel işler yapacağından eminiz ve her zaman destekçileriyiz. Ödül törenimizi izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki sene 4. Medipol İnsan Kaynakları Ödül Töreni'nde görüşmek üzere. Hoşçakalın.